Mihriban, evden çıkıp karakola mı gittin?
Daha üzerinden.
Ben jandarmaya gittim.
Hı.
Ee, sadece ayakkabılarımı ve anahtarı ve telefonumu al- aldım.
Sen çıkarken peşinden koştun mu?
Tabii ama ben kilit kapıyı arkamdan kilitledim. Ee, hani kış bahçesinden e, gelene kadar ben arabayla gider diye düşünüyorum.
İstanbul'da mı?
Zekeriyaköy'de duruyoruz.
Hmm.
Hı hı.
Ee, sonra jandarmaya gittim ve e, darp raporu aldık hastaneden ve direkt şey koydular.
Yanında mıydı darp raporu alırken?
Hayır, hayır, hayır.
Yok.
Yanında değil, yanında değil.
Ama peşimden geldi ve hiçbir şey olmamış gibi şat aşkım neredesin konuşalım.
Heh. Ne? Şal?
Yani şat yani aşkım
Ha aşkım, ha.
Ha.
hani neredesin konuşalım ama polisler onu tuttu ve benim yanıma gelmeye gel, sokmadılar. Ay, bilmiyorum.
Sonra aynı gece aynı eve girdiniz mi? Aynı çatı altına
Yok.
Yok.
girdiniz mi?
Nasıl girsin kız?
Gözaltına alındı.
Gözaltına alındı.
Evet, adli, adli kontrol şartıyla da serbest bırakıldı.
Serbest bırakıldı.
Savunması da çok komik. Mihriban kavga anında parmağımı ısırdı.
Evet.
Üç dikiş atıldı. Darp yok, sadece kaşında açılma var diyor. Böyle bir savunmayı ben ilk defa duyuyorum.
Evet.
Darp etmedim ama kaşında bir açılma var.
Jandarmadaki polis beni çağırdı. Özer e, sizin hakkınızda e, şey yaptı dedi.
Ay yazıklar olsun.
E, uzaklaştırma kararı aldı Mihriban Hanım.
Şikayette bulun. Hı.
Çok komik biliyoruz ama imzanız <laughs> gerekiyor falan dediler. Yani onlar bile hani utanıyor yani onun yaptığı savunma.
Seninle ilgili mi
Evet.
Bitirme kararı aldı.
uzaklaştırma kararı aldı?
Aynen.
Sen aldırdın mı onunla ilgili uzaklaştırma kararı?
Tabii ben aldım sonra o da aldı.
O da aldı. Yani birbirinize yaklaşamayacaksınız bu süreçte.
Kle-
Evet ama onun alması çok komik yani.
Evet.
Çocukların en büyüğü kaç yaşında?
Beş yaşında.
Beş yaşındaki çocuğun sana o günle ilgili hiçbir şey sordu mu?
Soruyor tabii.
Ne diyor?
Neden e, yüzün kanlıydı? Neden bu hala geçmedi?
Evet, baksın gözünde de var.
Evet, morluk.
Çocuklarının yanında yapılması durum zaten çok korkunç ama çocuklarının yanında olması çok daha korkunç. Değil mi?
Ve bu, biz bu konuyu çok konuştuk yani çocukların yanında tartışma çok bayılıyor yani çocukların yanında tartışmayı, şey çıkarmayı, sorun çıkarmayı, bağırıp çağırmayı.
Peki, peki Mihriban, senin verdiğin e, bilgilerde, e, basın açıklamasında böyle şiddetten sonra, sıkıntılardan sonra sana hediyeler aldığı, tekrar barıştığınız, tekrar seni sevdiğini söylemesi, yani o hediye kısmına da takıldık biliyor musun? Burada söyledik. Aldığı hediyeler, söylediği güzel sözler, nasıl kandın?
Geçen sene değil mi?
Geçen sene de değil aslında, dört ay önceki olay, Eylül'de oldu olay.
Daha önceki.
Yani o ilk boşanma olay.
Hı hı.
Ya tabii ki hediye değil sadece. Bütün ailemi bağladı diyeyim. Yani ailem, e,
Hepsine o bakıyordu galiba.
Nasıl yani?
A- o ailemi de bağladı dediğin nasıl aileyi bağladı?
Bağladı derken, şimdi Özer çok kibar e, ve güler yüzlü biri, çok e, konuşmasını
Sözle bağlamış, konuşmuş.
İkna.
biliyor ve ikna edici bir şeyi var onun. Hmm. Karakter galiba, yani o karakter edinmiş. Çünkü hani sen aynen hani iki dakika konuşursan istediği ne istiyorsa
Manipüle ediyor. Hı.
İkna oluyorsun.
onu yapıyorsun yani. <laughs> Öyle bir şey var. Çok da yakışıklı, konuşmasını biliyor ve kibar yani. Ve e, ağladı, çok ağladı. Annemi, babamı aradı, teyzelerimi, halalarımı arayıp onlara ağladı. Çok seviyorum ben eşimi e, falan diye. E, biz de
Şans verdiniz.
aynen.
Peki bu durumda, bu olaylardan sonra annem baban hiç kızım bırak gel yanımıza, senin yanına gelelim gibi bir girişimde bulundular mı?
Seviyordur da şans vermiştir.
Tabii ki babam
Peki şu an peki aileler ne diyor?
e, boşanmamı istiyorlar. Zaten ondan önce de e,
İstiyorlar artık, okey.
İstiyorlarmış, ikna etmişler.
istiyorlardı. Evet.
Peki e, evliliğinde ekonomik şiddet de gördüğünü söylüyorsun.
Evet.
Ne kadar zamandır ekonomik şiddet görüyorsun? Yani neyi kastediyorsun ekonomik şiddet derken?
Ekonomik şiddet kastederken e, şimdi standartlar var.
Evet. Evet.
Ve e, ya varlıklısındır ya da değilsindir.
Hı hı.
Varlıklıysan ve e, eşin çıkıp e, rahatça e, markette bile alışveriş yapamıyorsa bu benim için ekonomik şiddettir.
Yapamıyor muydun?
Ama önceden de mi?
Yok.
Eskiden de mi yoksa yeni yeni mi?
Ne, nasıl yapamıyordun? Neydi? Yani atıyorum aylık limit şuydu, buna mı düştü? Neydi? Onu bize bir açıklar mısın? Örnekle. Atıyorum beşti, bire düştü. ondu, beşe düştü. Ne bileyim.
Yok, hiç öyle beş on yoktu hiç.
Ne?
Kredi kartını iptal ediyordu.
Evet, yok kredi kartı diye bir şey.
Nasıl?
Bazen nakit, bazen e, bankamatik kartla alışveriş yapıyordum.
Hı.
Ama üç tane çocuğum var yani, üç. Ve e, onun onların yaşları çok sık.
Evet.
Yani beş, üç, bir.
Hı.
E, onların mamaları var, bezleri var. Yani benim üçüncü çocuğum doğunca ben, benim ikinci çocuğum daha yeni bezini bırakmıştı.
Bir kadın işi olacak ya.
Evet. Ve senin kredi kartın yoktu.
Vallahi bir kadın işi olacak.
Özer sana nakit para
Harçlık.
Değil mi?
verdikçe sen bunun harcamasını yapıyordun.
Aynen ve
Böyle zamanlarda da para vermeyi kesiyor.
ben bütün e, ev halkın yani alışverişini, yemeğini, şeyini falan, insan e, evdekiler ne yiyor, ne içiyor, bunların hepsine ben bakıyorum ve çocuklar ne giyiyor falan, çorabından tut her şeyini yani ben alıyorum.
Organize ediyorsun. Hı hı.
Evet.
Ve işte kendim, hani biz kadınız yani bakımı seviyoruz, kuaföre gitmeyi seviyoruz, manikür yapmayı seviyoruz. Yani bunlar daha e, ben çok evet kısıtlama, zor durumda kalmışlığım çok var yani.
Kısıtlama mı?
Sana kızınca e, para vermeyi
Oluyordu.
Ama hep öyle değildi.
kesiyordu.
Yeni oldu.
Yeni yani bu ikinci çocuktan sonra çok ba- yani bariz bir şekilde ekonomik şiddet.
Güzellik ve bakım kısmında diyorsun bir kısıtlamaya gitmek durumunda kaldım. Peki bir röportajında diyorsun ki hesabımda şu anda sadece beş yüz lira var.
Evet.
İki gün önce, üç gün önce verdiğin röportajda.
Evet.
Şimdi nasıl geçiniyorsun, ne yapıyorsun?
Aynen. Yani dün de beş yüz bin, beş yüz T L, bin T L böyle gönderiyor sadece böyle.
Ha, sana göndermeye devam ediyor. beş yüz lira gönderiyor, bin lira
Çocuklar için.
Evet.
gönderiyor çocuklar için.
Ama yani e, şu an benim kullandığım arabanın benzini binden fazla. Yani sen bana bin gönderiyorsun ama ben senin üç tane çocuğuna bakıyorum. Yani bu çok, bu da ekonomik şiddet yani. Bu bizim nerede yaşıyoruz, harcalar, harcamalarımız nedir? Hani ev halkına yemek yani.
Çünkü sen ekonomik olarak Özer'e bağlı durumdasın şu anda.
Bağlı olduğum için bunu da onu bana şey yapmak istiyor. Hani bak sen bana bağlısın.
Cezanı
Ha, aynen.
Yani aslında şöyle bir şey anladık biz.
çekeceksin demeye getiriyor.
Eskiden sana karşı daha bonkördü. Sana ve çocuklara karşı daha bonkördü
Olması gerektiği de bu zaten.
gibi. E, çünkü parası var. E, sonuçta ailesiyle paylaşacak o parayı. Ama son dönemlerde günlük sana beş yüz lira mı vermeye başladı?
Aynen.
Günlük beş yüz lira ve hala da günlük beş yüz lira gönderiyor.
Günlük de değil yani bir üç günde bir falan gönderiyor.
Çalışmayı düşünüyor musun? Ne iş yap?
Tabii ki ama o bana e, bunu yasakladı yani.
Şu an e, boşanıyorsun artık, çalışacaksın. Ne iş, ne düşünüyorsun?
Aynen tabii ki. E, marka ile ilgili bir marka çıkarmak istiyorum.
Kendi belki markasını çıkaracak.
Tekstille alakalı.
Çok da güzel bir kız çünkü.
İnşallah. E, yakışır, güzel.